Merhaba arkadaşlar, Soru Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Evet sevgili Y K S, T Y T, A Y T tayfa, Özdebir Yayınları altıncı L G S deneme sınavı altmış iki yirmi üç kodlu deneme sınavının cevap anahtarı Telegram kanalımızda ve videonun altındaki açıklama kısmında, yorum kısmında, açıklama kısmında arkadaşlar sizinle paylaşılacak. Tabii ki denemeden sonra sizinle cevap anahtarı paylaşılacak. Özdebir Yayınları Türkiye geneli Y K S altıncı deneme sınavına kimler girdi? Sorular zor muydu, kolay mıydı? Soruları beğendiniz mi arkadaşlar? Ee, Y K S böyle gelse siz e, yapabilir misiniz? E, zorluğunu, kolaylığını beğendiniz mi? Biliyorsunuz Özdebir Yayınları gerçekten çok güzel sorular hazırlıyor. Ve sınava en yakın yayınlardan biri diyebiliriz. E, ve çok geniş katılımın olduğu bir sınavdan bahsediyoruz. Dolayısıyla burada çok geniş bir katılım var. Burada sıralamanız çok önemli ve buradaki motivasyonunuz çok önemli. Biliyorsunuz Y K S'ye çok az bir süre kaldı. Sorular hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Cevap anahtarı sizinle açıklama kısmındaki linklerde paylaşılacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.